Hocam öncelikle her şey için çok teşekkür ederiz. Geçen yıl çok verimli bir koro çalışması gerçekleştirdik sizinle. Tanımayanlar için sizi biraz tanıyarak başlayalım mı?
Ben teşekkür ederim. Güzel bir sene geçirdik gerçekten çocuklarımızla. İsmim Hrant Çizmeciyan, müzik eğitmeniyim. Piyano öğretmeniyim, koro şefiyim. Yıllardan bu yana da çeşitli korolarda, çocuk ve büyük polifonik korolar olmak üzere çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanda okul öncesi müzik eğitimi de veriyorum. Piyano dersleri de veriyorum. Müzik hayatım yani kısacası.
Çok güzel. Geçen yıl bizimle gönüllülük esasıyla çalıştınız. Biz de sayenizde çocuklarımıza ücretsiz koro çalışması imkanı sunduk. Bu çalışmalar nasıl geçti? Çocuklarımız neler yaptı? Biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Çalışmalar son derece verimli geçti. Elbette ki bu çalışmalarda süreklilik çok önemli. Yani belli bir zaman istiyor bu çalışmaların meyvesini görmek için. Çocuklarımız müziği başta sevdiler. Öğrenmeyi öğreniyorlar. Ritim duyguları güçleniyor. Ezgi tekrarları yaparak müzikal kulaklarını geliştiriyoruz. Ve tabii ki amaçladığımızda güzel şarkılar öğretmek. Çocuklarımız güzel şarkılar söylüyorlar ve süreç uzadıkça bu çalışmalar daha da verimli olacak.
Bu yıl çalışmalarımız ne zaman başlıyor hocam?
Bu yıl Eylül ayı okul açıldıktan sonra cumartesi günleri çalışmalarımız saat 2'de algı eğitimde başlayacak inşallah.
Neler yapıyoruz? Hangi şarkıları çalışıyoruz? Kaç kişi oluyor sınıfta?
Genelde çocuk şarkıları, ödüllü çocuk şarkıları çalıştırıyorum öğrencilerimize. Keyif alabilecekleri, bunun yanında müzikal eğitime de önem veriyorum. İşte notaların değerleri, sesleri gibi daha böyle teori ağırlıklı çalışmalar da yaptığımız da oluyor. Piyano eşliğinde ve bazen de backstage dediğimiz yani karaoke üzerine de şarkı söylüyoruz. Tekstlere basılıyor şarkı sözlerimiz. Aynı zamanda YouTube videoları da destekliyoruz bu çalışmaları. Birlikte şarkı söylüyoruz.
Çok güzel. Geçen yıl bize sık gelen sorulardan biri şuydu. Benim iki çocuğum var. Biri tipik gelişimli, biri farklı gelişim özelliklerine sahip, otizmli, Down sendromlu ya da başka bir farklı gelişim özelliği. İki çocuğumu birlikte koroya getirebilir miyim?
Ben otizmli ya da otizmli olmayan diye hiçbir çocuğa ayırmıyorum. Her çocuk için komut alması çok önemli. Yani yetenek, baktığım yetenek, ben müziği öğrenmek istiyorum, ben şarkı söylemeyi öğrenmek istiyorum diyorsa bir çocuk, her çocuğa bizim kapımız açık, koromuz açık. İster otizmli olsun, ister olmasın, akranı, kardeşi, herkes katılabilir.
Bir de tekrar altını çizmek istiyorum, bu çalışmaları tamamen ücretsiz yapıyoruz. Hrant hocamızın gönüllülük sayesinde, bize destekleri sayesinde.
Doğrudur.
Bu yıl çocuklarımız o zaman koroya gelsin diyoruz hocam.
Bütün çocukları bekliyoruz. Burada güzel bir koro oluşturma çabası içerisindeyiz. Bugün, bu sene güzel bir dinleti de sunmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim destekleriniz için.